Bizim en güzel örneğimiz ve rehberimiz sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bak bakalım onun hayatına. Bize gösterilen Yüce Rabbimizin de tavsiyesidir. En güzel örneğimiz sevgili Peygamberimize tabi olmak, onun izinde yürümek. Merhaba sevgili dostum. Bugün niçin namaz kılmıyoruz ya da kılamıyoruz sorusuna cevap vermek istiyoruz. En önemli sorulardan bir tanesi. Her Müslüman namaz kılmak istiyor. Kimisi başlayıp devam edemiyor. Kimisi bir müddet kılıyor sonra kılamıyor. Niye sorusunu sorduğumuzda bugünkü sohbetimizde bunun cevabını vermeye gayret edeceğim. Kıymetli kardeşlerim, birinci en temel problemimiz Allah'la aramız açılmış. Zaman zaman bu soruyu bana yöneltenlere namaz kılamıyorum hocam ne yapmam gerekiyor diye soranlara diyorum ki Allah'la aranız nasıl? Çok can yakıcı bir soru. Düşünüyor. Acaba nasıl cevap versem diye. Tabi biliyor arkasından gelecek soruyu. Dil ucuyla hocam iyi diyor. Gerçekten emin misin? Allah'la aran iyi mi? Peki merak ediyor musun? Etmez miyim hocam diyor. Ben de diyorum ki Allah'la aranı merak ediyorsan sen Allah'a ne kadar değer veriyorsun ona bak. İşte Allah'a ne kadar değer verdiğimizi merak ediyorsak kardeşlerim, günde beş defa bizi huzuruna çağıran Rabbimizin davetine icabet edip etmediğimize bakabiliriz. Günde beş defa Allah bizi çağırıyor. İcabet ediyorsak davete efendim aramızın iyi olduğunu düşünebiliriz. Eğer Rabbimizin davetine günde bir defa bile gidemiyorsak hala iyi olduğunu söyleyebilir miyiz? Gelin bir empati kuralım. Çok sevdiğiniz bir dostunuz, arkadaşınız ya da sevgiliniz. Efendim beş defa aradınız, açmadı telefonu. Diğer sosyal imkanları kullandınız, oralardan mesajlar gönderdiniz, yine cevap vermedi. Hala aranızın iyi olduğunu söyleyebilir misiniz? Ya da anneniz babanız çağırdı, gitmediniz. bir, iki, üç, sonra neler olduğunu hep beraber biliyoruz. Bizim her şeyimizin sahibi, yememiz, içmemiz, efendim hayatımızın ve ölümümüzün sahibi, yerlerin ve göklerin sahibi Allah günde beş defa çağırıyor. Gitmediğimizde hala aramızın iyi olduğunu herhalde söyleyemeyiz. Bunun da temeline indiğimizde kıymetli dostum, Yüce Rabbimizi yeterince tanıyamadığımızı görüyoruz. Hocam nasıl tanıyacağız? Efendim bize kendini nasıl tanıttıysa Kur'an'dan öyle tanıyacağız. Nasıl tanıttıysa sevgili Peygamberimiz öyle tanıyacağız. Kendimizi tanırsak, nereden geldiğimizi, nereye doğru gittiğimizi fark edersek yine Yüce Rabbimizi tanırız. Ya da doksan dokuz esmasını Anlamaya gayret edersek Yüce Rabbimizi tanıyabiliriz. Tanırsak severiz, seversek ona kulluk etmek, onunla sohbet olan namaz kılmada da zorlanmayız. Belki bunun üzerine yine bir sohbet yapmak lazım. İkinci efendim önemli nokta, namaz bilincimizde, şuurumuzda eksiklik olduğunu görüyorum. Namazı yaşlıların, emeklilerin, hacıların, hocaların, efendim bir tarikata, cemaate mensup olanların yapacağı bir vazife gibi görüyoruz. Halbuki Müslümanın en önemli beş vazifesinden bir tanesini, hatta baş görevi olarak da düşünebiliriz namazı. Namaz benim yemeye içmeye olan ihtiyacımdan daha öncelikli bir ihtiyaç olduğunu fark etmemiz gerekiyor. Üçüncü önemli bir nokta sevgili dostum, gerçekten namaz kılmayı bilmeyen kardeşlerimle karşılaşıyoruz. Anadolu'da başarılı öğrencilerin bulunduğu bir okula gitmiştim de seminer sonunda bir grup öğrenci kardeşim geldi. Vallahi hocam dedi, ben kendimi ateist zannediyordum ama ben de dindarmışım. Nasıl fark ettin yavrum? Hocam diyor, sizi dinlerken içim kıpır kıpır etti ama nereden başlayacağım, nasıl başlayacağım bilemiyorum. Çünkü ben abdest almayı, namaz kılmayı bilmem ki diyor. Bunlar bizim çocuklar ama suç bizde. Eğer o okulda görev yapan meslektaşım o çocuğa abdest almayı, namaz kılmayı öğretemediyse bu vebal ona yeter de artar diye düşünüyorum. Bir başka dördüncü nokta, çevremizin dışlamasından çekinebiliyoruz. Sosyal mesajlardan anlıyorum ki bana gelen, hocam namaza başlayacağım ama diyor bizim çevre bu tür şeylere çok karşı, dışlanmaktan korkuyorum derken bazı etnik gruplara mensup olan arkadaşlarım, hocam namaza başladıktan sonra bütün aile fertlerim dışladılar. Ya namaz ya biz diyenlerle karşılaştığını bizzat bunu yaşayan bir kardeşimden dinledim. Bir başka önemli nokta, özellikle kış günlerinde çokça karşılaşıyor. Vallahi hocam diyor, namaz kılmak kolay ama şu abdest olmasa diyor, abdestte bir çözümünüz var mı diye e, soran kardeşlerim oluyor. Abdestte de en önemli problemin ayakları yıkamak olduğuna şahit oluyorum. Bunun için mesela gençler için üretilmiş çorap şeklinde mesler var ki ben de dört beş yıldır onları kullanıyorum. Abdest almayı yüzde yetmiş kolaylaştırıyor ve bunun için de abdestli yaşamayı prensip haline getirelim. Abdestimiz bozulduğunda efendim hemen abdest almaya gayret edelim. Çünkü abdestli yaşamak ibadettir. Namaz kılmayı yüzde doksan kolaylaştırır ve abdestliyken bir insan vefat etse inşallah şehit olarak gideceğine dair sevgili Peygamberimizin müjdeleri var. Abdestli olarak yatınca melekler sabaha kadar o kimsenin bağışlanması için dua ettiğini de yine sevgili Peygamberimizden öğreniyoruz. Dolayısıyla Namaz kılmanın önündeki mazeretlerden bir tanesi de abdest almanın zor olmasından kaynaklandığını ifade ediyor bazı kardeşlerim. Diğer bir başka nokta, hocam diyor namaza başlamak bir şey değil de diyor namazı tutmak zor diyor. Hayırdır yavrucuğum, namazı nasıl tutuyorsun, neresinden tutuyorsun? Bak hocam diyor sen gençlerin dilinden anlayan bir adama benziyorsun, açıkça söyleyeyim sana diyor. Hocam diyor namaza başladın mı flört edemezsin diyor. Ee, namaza başladın mı hocam akılsız telefonla şeytanın odalarına giremezsin. Namaza başladın mı zina edemezsin. Sosyal içici bile olsan alkol alamazsın ağzına. Onun için hocam diyor müsaade et biraz gençliğimi yaşayayım. Şöyle otuz beşine kırkına hele de senin yaşa gelirsem hocam diyor bir tövbe ederim, bir de umreye giderim, sıfır kilometre Müslüman olurum diyor. E yavrucuğum benim yaşıma geleceğine dair garantin var mı? Sabaha çıkmaya bile garantin yok. Kullandığın akıllı telefona iki yıl üç yıl garanti veriyorlar ama akıllı telefonu kullanan sen kaç saniye garantin var hiç düşündün mü? Cep telefonunun garantisi bitmeden sahibinin garantisi bitiyor. İnna lillah, Allah'a kavuşuyoruz. Onun için günahları terk edememek, günahlardan uzak kalacağını düşünmek namaz kılmaya engel olabiliyor. Biraz hele gençliğimi yaşayayım hocam, sonra işte bunları yaparız düşüncesi. Hazreti Şuayb Aleyhisselam Kur'an'da örnekliğinde de olduğu gibi, ya Şuayb senin namazın mı bizim taptıklarımıza tapmaya mani oluyor diye Hazreti Şuayb'a sormuşlar. Hakkı verilerek kılınan namaz bizi birçok kötülükten alıkoyacaktır. Bunu fark etmiş. Bunu fark ettiriyor şeytan da o kötülüğe devam etmek adına bizi namazdan uzaklaştırıyor. Kardeşlerim, kötülükleri işlemiş olsanız bile namaza devam edin. Namaza devam ede ede siz o kötülüklerden Allah'ın izniyle uzaklaşacaksınız. Rabbimizin vaadi var. Hakkı verilerek kılınan namaz seni bütün kötülüklerden arındırır, temizler diye Yüce Rabbimiz Ankebut suresinde bizlere haber ediyor. Sevgili Peygamberimiz Kur'an'la namazla yetiştirdiği ilk talebelerini sahabe-i güzin efendilerimiz, evlat katili olanlar bile var içerisinde, yıldızlar mesabesine yükseldiler namazda. Namaz seni de beni de bizi de arındıracak, yükseklere taşıyacak en ulvi vazifelerimizden bir tanesi kıymetli dostum. Bir başka önemli mazeretlerden, hocam diyor namaz kılacağım kılmasına da hakkını verememekten korkuyorum. Adam gibi kılmak istiyorum ben kıldığımda diyor. Mükemmeliyetçi bir yaklaşım ama bu da şeytanın sağdan yaklaşması kıymetli kardeşim. Sana bir hedef gösteriyor dağ gibi, bunu yapamazsan vazgeç diye söylüyor. Bu da doğru değil. Bir başka hastalığımız erteleme, sonra kılarım, yarın kılarım, hele bir cuma gelsin, hele bir Ramazan gelsin, hele bir şu gelsin filan.
Ama ne o cuma geliyor ne de o Ramazan ayı geliyor. Bir bakıyorsunuz ki yaş gelmiş kırk beşe elliye, yavaş yavaş çevreden efendim birileri eksilmeye başlayınca, saçlar dökülmeye, sakallar ağarmaya başlayınca telaş başlıyor bu defa. Hocam benim şu kadar kaza namazı borcum var, ne yapacağım? E mübarek bugüne kadar neredeydin? Hadi gel tövbe et, zararın neresinden dönülse kârdır. Gel başla bugünden itibaren diye ben de kardeşime söylüyorum. Son olarak bir cümle daha. Namaz kılan kötü örneklere bakarak hocam ben de bunlar gibi mi olacağım diyor namaz kılıp da diyor. Niye sevgili peygamberimize bakmıyorsun? Niye diğer peygamberlere bakmıyorsun? Niye sahabe-i güzin efendilerimize bakmıyorsun? Niye Allah dostlarına bakmıyorsun da senden daha aşağıda çukurda olan bir adama bakıyorsun? Şeytan bu defa soldan yaklaşarak kötü örnekler gösteriyor. Bizim en güzel örneğimiz ve rehberimiz sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bak bakalım onun hayatına. Bize gösterilen Yüce Rabbimizin de tavsiyesidir. En güzel örneğimiz sevgili Peygamberimize tabi olmak, onun izinde yürümek. Allahu Teala bütün bu mazeretleri ortadan kaldırıp geldim Allah'ım deyip secdeye kapanabilmeyi hepimize nasip eylesin. Allah'a emanet olunuz.